Sandık var.
Hı, tamam. Evet arkadaşlar, bugün bir tane köy, bir tane
Bir yere gideceğiz. Orada da lootlar vermiş. Arkadaşlar yani.
şurada Emre hatırlıyor musun? Şuraya dün baskın yaptırmıştık.
Hı hı.
Ve hepsini çakırdı.
Dur lan beni.
Ya ben gideyim, ışınlanırsın.
Doğru, benim açlığım da gitti. Ben o zaman köyden az yemek topluyorum.
Bana yemek vereceksin ama. Tamam, bana da ver.
Yemek alacağım.
Tamam, ben hatırlıyorum.
Hayvanlardan.
Ben de bir tane gördüm, iki tane gördüm, onları keseceğim. Daha buldum.
Arkadaşlar yine bebek sesi gelebilir.
Daha buldum.
Tamam, karlı mı?
Yok. Doğrusu ne yapacaktın ki?
Duvardan şehri bulabilirdik.
Vardan kesebilir miyiz? Hayır. Ama da elmas eşyamız bile yok.
Benim eşyalarım var.
Sen çünkü kendin bulmuştun ve bana vermemiştin.
Üstelik servetle kazdım.
Kim?
Elmasları.
Ne yapayım?
Altına yap.
Oraya gittim.
Gitti mi?
Ne düşme. Suya düştüm.
Ben yemek topluyorum.
Ben de bir de demir kazacağım. Sonra da oraya yere gideceğim.
Senin demir setin var mıydı?
Yok, yapacaktım. Şimdi o yeri bir nereden gittiğimi hatırlamıyorum.
Hayvan yok ya.
Ben de var yemek ama az. Bir de kömür alsana ya, burada ışık yok.
Meşale var bende 64.
Tamam, çabuk gel buraya. Çünkü saldırı var. Ver biraz, ver ver. Ver bana biraz. Nereden olduğunu hatırlamam için.
Al al.
Nerede? Ha? Bir yerde. Kaç kaç. Dur, ben böyle ecelini alacağım onu. Tamam, gitti. Hadi devam. Herhalde şuradan gibiydi bana.
Spawner mı?
Ha? Evet, buradan gibiydi. Evet, hatırladım buradan. Koy koy.
Creeper'lı iskelet.
Orada sal. Yanıma ışınlan. Hızlı ışınlan ama. Çünkü her yerden bir şey gelebiliyor şu an bana.
Gel.
Heh, gel buradan da.
Ne mi var?
Altın.
Emre çabuk gel. Buldum. Çabuk gel. Anne çabuk gel. Oğlum çabuk gel sen. Lan lan. Öleceğim. Emre savaş var. Gitme gitme ölürsün.
Nerede spawner?
Şuradan dur, şunların bir kavgasını izleyek. Dur bu. Dur ben şuradayım. Öleceğim. Ben yanına ışınla. Yanına ışınla. Yanına ışınla. Ha. Ne oluyor lan?
Şey çıplak elle dövmek.
Emin misin? Tamam evet burada.
Ananı, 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 ananı diyorum ya senin.
İsim etiketi. Çabuk ışınlan.
Ananı, ananı bacını.
Çabuk ışınlan, ölebilirim. Aa, öleceğim. Çabuk ışınlan çabuk. Aa, düştüm. Ölmedim. Yanına ışınla beni. Emre Emre.
Hı?
Çıktı. Ve isim etiketi. Aa! Öldüm, yanına ışınla. Yanına ışınla.
Kemik.
Ben yanına ışınla. At bulacağız bana.
Benim yok.
Örsün var mı? Ya olsaydı isim basacaktım birine ya. Selam emem.
Gel şu spawner.
Ana hayır kırma. XP kasardık. Hem de XP kasardık ondan.
Tamam hadi gidelim.
Nereye?
Gidelim.
Dikkatli ol. Ne yapıyorsun oğlum? Geronimo yapacağım. Gel gel. Gel gel be. Gel gel ışınla. Bir de sabah yap. Sabah sabah yap sabah. Sabah yap. Ulan sabah yap.
O çocuğu yap.
Ulan öleceğim öldü. <laughs>
Salak!
Oğlum beni yanına ışınlayacağını nereden biliyorum? Sabah yap. Sabah. Sabah yap. Sabah yap.
Lan aptal mağaradayız.
Oğlum. Oğlum karan lan lan lan. Yanına ışınlama bir dakika. Şimdi ışınlayabilirsin beni. Dur. Celal'ini mi yapacağım? Gel. Koyuyorum.
Büyük koy.
Koydum. Atla.
Hop.
Tamam.
Zombi vardı.
Gitti.
Arkanda creeper var. <clears throat> Neredesin?
Yanıma ışınlan. Vurma vurma. Lan.
Öleceğim mi?
Portal yapalım. Dur gitme. Dur dur.
Yapayım mı?
Su koysam ne olur? Su gider mi?
Dur dur ben yapayım. Ver bana. Sen.
Tamamdır. Gitme.
Uç uç. Ya.
Hadi gidiyoruz.
Lan portal yapacaktık.
Başka yerden.
Dur dur sen burada dur.
Oğlum.
Sen burada dur. Abi.
Sınırsız su kaynağımız var mı da? Dur. Ulan bende kova var mı ona göre? Ya tamam beni yolla beni.
Dur.
Beni yolla.
Hayır. Sen beni yolla. Öldür beni.
Hayır bende kova var.
Öldür ben.
Bende bir tane daha kova var.
Elmas kazma. Hatta almayacağım ben.
Beni yanlış, beni öldür. Beni öldür. Tamam.
Tek tek gitti.
Şimdi dur iki tane, bir tane dur. Tekrar ışınla. Sınırsız oraya sınırsız kaynağı yapıp lavı koyup yapacağız. Hadi beni yanına ışınla. İki tane su kovam var şu an. Dur lav olan bir yere gidelim.
Sen tabii salak olduğun için her şeyi kapattın.
Ben akıllıyım kardeşim. Başka bir tane buluruz.
Bu akıllı. Ben orada mis gibi yapacaktım portalı.
Bir tane su kovamız vardı. Bak lav. Hani yapabiliriz.
Yalnız bir tane var.
Ne?
Lav.
Ama bunları top. Oğlum yaparız. Rahat ol. Şimdi benim bir tek ışınla.
Nereye ya?
Su sınırsız kaynağı yapacağım. Ben şimdi öldür beni.
Nereye yaşamıyorum abi?
Öldür ha. Vur.
Öldür müyüm? Lava git.
Işınla. Akıl var bak. Akıl var.
Dur. Anam.
Hadi hadi yap al. Hadi yap.
Yalnız bir taneyle olmaz. Bir tane lav olmaz. A, B, M.
Niye gelmiyor da?
Aptal ver lan bana kovayı.
Al. Balçık topu var.
Lan lav gidiyor oğlum.
Ben aldım ki.
Lan lav gidiyor.
Ne yapayım, koyayım mı?
Oğlum yanlış yere niye koydun?
Nereye koyacağım?
Alta gitsek mi?
Nereye koyacağım onu?
Ben gidiyorum. Ha! Söndür beni aslanım.
Korktum. <laughs> Lava pool var mı?
Lava pool.
Lava havuzu.
Çabuk gel yanıma. Var. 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 Ama bize su lazım. Çabuk gel ama.
Bam!
Tamam şimdi buraya sınırsız su kaynağı yapacağız.
Tamam.
Çekil.
Yok. Gerek yok.
Hayır suyumuz yetmez.
Ben yaptım yolumu.
Lan lan, lan kapat. Heh tamam az kaldı.
Ben senin o küçük beynine sıçarım.
Lan oğlum az. Tamam. Hadi hadi ben ışınla. Blok koyacağım oraya.
Ananız. Bob.
Selamun aleyküm.
Yalan arbalet savaşı istiyorsun ha?
Sınırsız kaynağı olmadı. Tekrar ölmem gerekiyor. Bende ok var mı?
Hı? Ok mu?
Varmış. Gel. Gel.
Lan ben seni arbaletle indirecektim.
Su lazım. Şimdi ışınla. Sınırsız kaynağı tamamlandı. Sınırsız kaynağı tamamlanacak. Tamamlandı.
Sal abim, ver baba pro'yu işi.
Şimdi,
Sal baba pro'yu.
tamam hadi. Kova vardı sende, onu ne yaptın?
Ben de.
Tamam şimdi yer yap. Nether'a gidelim şuraya. Bir şey eksik.
Ne? Çakmak.
Hayır. Çakıl buluruz. Ama demir şey, altın şeyden yok.
Ana benim evde zulam vardı. Orada bayağı bir altın var.
Tamam da ben bir de bir dolaşacağım burayı. Emre sanki burada şey varmış gibi. Emre burada şey varmış gibi duruyor mu?
Ne?
Bak burada şey varmış gibi duruyor. Böyle blok varsa ne vardı?
Ametist değil, ametist değil abi.
Ne var oğlum burada o zaman?
Ben karıştırdım ametist.
Neredesin? Lan ne yapıyorsun oğlum? Yardım lazım mı Emre? Bana da bu.
Hayır.
Ya.
Hayır ya.
Nereye koyacağım?
Sen ne yapacağını bilmiyorsun.
Biliyorum. Oha tek atıyor.
Lan aptal. Ben sana yapma dedik ya. Senin bu aptal gerizekalı beynin yüzünden en baştan yapacağım.
Altın getireyim mi? Altın getireyim mi?
Hayır.
Niye?
Orada para cezan var.
Neymiş? Tamam. Neyi vereceğim? Neyi vereceğim?
Altın.
Altın yok ki.
Bul. Senin yüzünden en baştan yap.
Oğlum hani senin bir sürü altının vardı, yok.
Hop. Git evimden uzaklaş.
Ha şunu o zaman.
Portal yapıyorum. Sen yine mahvedersin.
Oy.
Nether portalı bitsin yanıma gitmiş. Işınlayıcı.
Brookhaven gider miyiz? Sen de girim.
Blok çöp.
Ne dedin?
Çöp.
O zaman niye boşuna premium aldın? He? Niye?
Bilmem.
Boşu. Sen orada çocuklar eriyor. Sen git istediğin gibi harca paranı.
Hı?
Sen git bir şey al, sonra onun aldığın oyunda hiç oynama.
Oynuyorum ki.
Oynamıyorsun. Bırakın çöp diyorsun, oynamam diyorsun. Saat kaç ya? Hadi ya.
Sus. Sandığın kadar kolay değil. Acayip zor.
Oha tek atıyor lan var.
Öyle.
Ya tek atacak oyna.
Benden izinsiz bir mi var?
Hayır. Bak. Bir. Köyde atsam. Duramadım. Heh. Ne kızgınlanıyorum lan. Tamam o gitti yani arkadaşlar. Ne yazıyormuş burada? Miraç eşyalarım benden büyü basabilirsin.
MİRAÇ, seni birazdan ışınlayacağım.
Gece. Tamam.
Yani az odun alsan çok güzel olur.
Gece. Niye?
Nether portalını yakmak için.
Odunla nasıl yapacağız onu?
Lavla tutuşacaklar, yanacaklar.
Hani olmamıştı bir keresinde?
Ne?
Olmamıştı bir keresinde.
Doğru.
Hayır. Sen oradan çakıl bulabilecek mi?
Bulamam.
Demir.
Hı?
Demir.
Demirim var ama fırınım yok.
Tamam. Oradan taş toplayıp yaparız. La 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 la. At kardeş. Eğerim var mı?
Benim atım mı? Ya ne yapıyorsun?
Hayır. Bu senin değil.
İçinde.
Hani?
Çitin içinde benim.
Oğlum bu başkası.
Dur, o köyün çitinde mi?
He.
Ha tamam.
Ben süremiyorum ben.
Yerin yok.
Var mı sende? Var mı?
Var var.
Tamam.
Baskından kalma.
Tamam birazdan.
Baskından kalma.
Birazdan olur.
Ama ilk önce odun topla.
Topladım ya. 9 tane.
Nerede?
9 tane. Cemiya, Cemiya.
Boş yapma, hadi gel.
Şimdi o zaman nasıl geleyim? Cemiya. Nerede lan? Dur bir dakika. Ama oğlum orada. Aa, ya niye söylemedin canım?
Ben senin bu aptal salak küçük beynine döverim.
Oğlum niye söylemedin? Niye söylemedin?
Ver odunları.
9 tane mi? Dur ben de taş toplayayım, demir yapalım.
Niye?
Lan su geldi. Ha, gereksiz ki. Zaten ben kazarım değil mi kapatmıştın?
Neyi?
Burayı.
Hı?
Böyle mi yaptım ben? Kazarım diye suyun yerine.
Hı.
Tamam hadi yak.
Lan kapatsana şurayı aptal.
Ha.
İlla ben mi yapacağım bütün her şeyi?
Söyleseydin. Cemiyem cemiyem. Gel kardeşim öpeyim seni.
Hadi.
Neredesin? Neredesin öpeceğim seni, neredesin?
Kime diyorsun?
Zombiyi öldüreceğim. Hadi hadi ya. Nerede lan o? Ecelini alayım. Emin misin olacağına?
Lan lan. Su koyacağım. Oğlum oğlum. Heh, yandı yandı. Lan su koy lan. Tamam gel gel. Gel gidiyorum ben. Ben gittim. Cemile. Evet arkadaşlar. Bu video 5 like değil mi?
Hı hı.
Emre sakın gelme. Sakın gelme. Şu lavı kapatacağım. Sakın gelme. Sakın gelme. Ben şu lavı kapatana kadar gelme.
Bak gördün mü? Ben bilirim. Ben MİNECRAFT oyuncusuyum.
Gel. Gelebilirsin.
Beta bilip bilmeden konuşuyorsun.
Ha oğlum. Hadi gel ya.
Neredesin?
Oğlum. Pegidim var. Pegidim var. Ve mavi yer var. Pegidim var. Ne yapacağız?
Ben biliyorum. Piglin abi gelir misin? Piglin. Mowgli. Molly.
Geliyor geliyor.
Molly.
Emre bence onu yapma.
Molly. Molly.
Ha, tamam geliyor.
Molly.
Gel lan. Korkak. Cemiye okum bitmiş. Enderman'e vurdum. Enderman'e vurdum. Altın kılınç var bende. Işınla ışınla. Ölmeden beni ışınla. Işınlayabilirsen. Yanına yanına yanına. Lan ışınla oğlum. Ciniya ciniya. Ben rahatım hem. Başımda hiç kimse yok şu an mis gibi. Oğlum yanına ışınlayamayacağım mı? Çarp var bende adam olur. Hadi hazırım.
Hangi amına?
<laughs> O ne lan?
MİRAÇ.
Ama
Bak şimdi karşıma geç. Şu lavlar kuruduktan sonra geç karşıma.
Ciniya ciniya.
Geç. Bir şey deneyeceğim.
Lan!
Blokla kapatsaydın ya.
Oğlum sen karşıya geç bir şey. Ha video kardeşim video. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Dur.